Bugün 24 saat boyunca FC Mobile'de 97 genli bir hesabı 100 gen yapmaya çalışıyorum. Daha fazla FC Mobile için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi kadro bu şekil. Sol kanatta ufak bir ekleme ile 98 gen yapabiliyoruz. Ama ne kadar sağlıklı orası tartışılır. 97 Mert'imiz var ama 98 Mamardaşvili var şimdi. Milliyetçilik yapıp fazladan Mert basmayacağım. Gizemli transferlerde çok güzel bir şey var. Burada transferi aldım, McGinn'i aldım. Herhangi bir şey fark etmiyor. Burada 91 satılabilen ve 2 tane Mascherano alacağım. Bu tarz yükseltmelerde Mascherano'lar çok önemli gerçekten. Etkinliği yapacağız. 96, 99 ve 500 retro biletimiz var. Şunu yapalım. Evet, retro yıldızlar paketini yavaştan açıyoruz. Siz de bir like attınız, abone oldunuz. İspanya, MO, Atletik Bilbao 96'lık bir tane lavuk geldi. 3800 burada çok güzel iki tane paketimiz var. Açtık öncelikle bunu. 97-101 start verdik. Bu kim koyayım? Stoper. Tapsoba. Kaç Tapsoba? 97 deme ama benim stoperler tam 99 stoperim var benim iki tane. Wesley Sneijder diyorum. Japonya. Sağ kanat çok iyi. Sağ kanada ihtiyacım vardı. 97 Kubo. Ellerinden öperim kardeşim benim. Şurada bir tane Mascherano var. Alacağım. Görev modumuz var. Hafta sonu görev modu 90-101 çok ortada bir paket. Bunu da alalım. Lan yanlışlıkla açtım. Ananı avradını zaten full kuruk verdi falan filan. 3000'lik paketimiz var. 96-101 her şey gelebilir. Donovan'ı çıkarmıştım bir hesapta. Bakalım burada güzel bir şey gelecek mi? Start verdi Belçika. Belçika. Kaleci. Courtois. Ananı avradını 100 Courtois geldi. Mamardashvili ediyoruz. Burada 7500'lük çok güzide bir paket var. Buradan da Zidane'ı çağırayım. Zidane gelsin ya da Ashley Cole. EA bana lan sen de beğenmiyorsun diyebilir. İspanya MO. Devamına bakmaya gerek yok. 15 milyon. 6000'imiz var. Buradan da 4000. Video öncesinde hepsini ayarladım. 4000 de buraya veriyoruz. Buradan bir bok çıkmıyor zaten. Ibanez diye bir oyuncu geldi. Kubo'yu alalım. Courtois reisi de aldık. Courtois'ın biraz iyi olması lazım. Onun için bir antrenman. Şu an hiçbir şey değişmedi. Bakıyorum değişmesi gereken sol kanat var. Sol kanatta bir boost yakalayacağız. Takas reis var. Bu da takasa geldik. 85'lik oyuncuları yapıştırıyorum. 90'lık Füllkrug, Zakaria, Pellegrini, 94'lük Brahim Diaz, Unai Simon, bir de Suarez'i vereceğim. 97-101. Gümbür gümbür müyüz? Bakalım. İtalya dedi. MOO Roma 94 Pellegrini aynen. 2 tane Pellegrini geldi. Burada değerlendirebiliriz onları. 1, 2, 3. Bunları bir atalım. Bir yandan da uzatmaları da bekliyorum.
Brezilya sağ kanat Al Nassr 97 Talisca. Bir işime yaramaz. 97 Tapsoba 95. Yine bir şey gelmedi abi. Ben anlamadım. Ben hep mi dolandırılıyorum? Andre Herrera'yı bir verelim öncelikle. 1000 puan toplamamız lazım. 90 eksiğimiz var. Bunu hesap etmek lazım ki 90 eksiğimiz vardı. 80 de burada, 170 eksik var. Çok iyi. Şu an burayı tamamladık. Hiçbir eksiğimiz yok. Geldik tekrardan buraya. Niye buraya geldik? Bir şansımızı deneme isteğimiz var ya. Yani bir deneyelim. Belki gelir bir şeyler. Şunları verdim. 97 101. Denenir mi? Açıkçası denenir ya. Deneyelim hocam. Belki bir şey tutar. İspanya MODM yeter. Sol bek 95 Jordi Alba. Hocam geldik buraya. Jordi Alba reisi buraya alalım. Bir dakika bir bakacağım. 94 oynuyor. 98 gen olduk şu anlık. Şunu koysam bir şey değişir mi? 99 olduk Mamardashvili ile. Evet, burada 95 101 var. Messi geldi. Declan Rice geldi. Şimdi hocam 95 Messi bir yaramaz. Aynı şekil ama Rice yarar. Rice baba yarar. 28 milyon iyi. Şöyle bir bakalım. 26'dan satılabilir. 29'dan çok satanı var. 99'dan 40'tan rahat bir şekilde satabiliriz. Satmaya gerek yok bence. Talisca'yı da yükseltelim. Bence bir Talisca'yı da 99'a getirelim. Talisca 99. Bir deneme yapacağım ya. Bilmiyorum hocam. Bir umut geldi. Mamardashvili'yi çıkardım. Hala 99 geniz. Tamam, Mamardashvili'nin bir etkisi yok şu an. Rice'ı koyunca bir şey olmuyor şu an. 97 Chiesa aldık. Şöyle bir denemem var. Kubo Reis sağ kanat olduğu için burada gen düşüklüğü yapıyor diyebiliyorum. Evet, burada Mascherano takasımız var. Bunu da yaptık. Bir tane Mascherano'muzu aldık. Carvalho 97, Declan Rice 99 yaptım. Ve gözle görülür bir değişiklik yok. Kalede 101 Courtois var. Oğlum nasıl yüzgen olmuyoruz? Uzun uğraşlar ardından kadroyu bu şekil yapabildik. Yüzgen olamadık ama ve lakin 4 gün sonra etkinlikte farklı bir bölüm açılacak. Retro Yıldızlar etkinliğinde. Oradan aslında 1-2 şansımız daha var. Onları yapabilirsek yüzgen olmaya çalışacağız. Bakalım yani kısacası yüzgen olmaya çalışacağız. Bakalım. Siz like attınız ve abone oldunuz. Ben de FC Mobile videoların devamını çekebilmem için bunları sizden istiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.